Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ama gerçekten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani hiç kıpırdamadık.
<laughs> Tam olarak.
<laughs> Bitirdiğimiz gibi diğer bölüme geçtik.
<laughs> Aynen, hayvanımsı bir şekilde.
Neyse devam edelim.
Hayır, devam etme.
Go.
O zaman sen orada kal, partiden ayrıl, biz devam edelim.
<laughs>
Evet. Gel buraya.
Hadi.
Tamam bak oğlum. Bana şey yapmayın ha.
Doğacının inzivası var.
Cehennem. Oo beyler. Beyler beyler.
Yap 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 yap.
Level up diyorum.
Oo şuna bak lan.
Yap yap yap.
Bu ne?
<laughs> Çok
Çok
What the fuck?
şekil.
şekil lan.
Aynen, çok şekilde.
Beyler. Of.
Oğlum bu herhalde oyunun en iyi bosslarından. Yani oyunun en iyi bosslarından değil de şu an bizim
Geldiğimiz yere kadar.
En şekil bosslardan.
geldiğimiz yere kadar. Aynen.
Görev ejderhamsı bir şeye benziyordu sanki.
Oğlum ne ejderhası lan?
Göremedim abi.
Kafası canavar, elleri bildiğin Türk eli. Abdullah amcanın elini kesmiş.
<laughs>
Montajlamışlar. Şak, şak.
Gördüğünüz gibi cehennemdeyiz sözde.
Cehennemde miyiz lan?
Merak etme kanka. Boss büyük ihtimalle ağzımıza sıçacak.
<laughs> İnşallah.
3-4 kere öleceğiz.
Ben sanmıyorum. Yine noob çıkacak.
Bence de ama.
Yok abi ben. Bence güçlü olacak ya.
Nedense noob çıkıyor ya da biz 3 kişi olduğumuz için.
Yok abi, önceki cehennemleri hatırlamıyor musun? Kaç kere canlanıyorduk.
Aynen, o da doğru. Onu da ben ama sıçıyordum işin içine.
Evet.
Aynen.
Sıçma kanka bak, diğer iyi gitti mesela geçen sefer. Hem hızlı bitti. Hem iyiydi.
Ama bu maplerde zaten lure yapılmıyor.
Evet.
Yapılsaydı <laughs>
Yapma kanka ya. Ciddiyim. Anka kuşu darbesi.
Canı ben aldım bu arada neyse.
Ne darbesi?
What? Beyler burada tuzak butonunun aynısı var.
Kan kuşu darbesi geldi.
Tuzak butonunun aynısı mı? Nerede?
Aynen bu. Gelin kapı açıldı diyor. Bu herhalde.
Ah, bir saniye durun. Ha.
Oo vay.
Oo, basamıyoruz.
Neyse.
Basıyor muyuz?
Aynen.
Açıldı oğlum.
Bastık herhalde, burası açıldı.
Aha boss.
O slotların canlarını gördüm.
Aynen gözüküyor.
Ben de gördüm.
Vay. Nefis.
Of, map'ten slotlara bakın hacı.
Bak.
Baktım abi. <laughs> Oo, gördün mü?
Bayağı. Oo! <laughs>
Gördün mü? Oha.
Beyler beyler şimdi özel hareketimi yapacağım.
Abi. Oo, haram haram haram. Wow wow. <laughs> Oğlum oğlum. Kurtarın lan beni. Tamam, sorun yok kardeş.
Beyler noob çıkacakmış.
Heh.
Değil mi boss?
<laughs> Aynen.
Öyle demiştiniz.
Oğlum dağıtıyoruz bunları da, görmüyor musun?
Bu arada diğer af.
Aynen. Diğer ölüyor mu abi? Ölmesin.
Yok ölmesin. Abi onu bırak sen.
Ben ölüyorum abi.
Ben de.
Beyler geldim, kusura bakmayın.
Diyar of var ya, burada neler neler oldu.
Oo. Abi ölüyoruz ya.
Oo nefis. Tam kesmelik.
Bir de noob çıkacakmış.
Oha bombacı var lan. Birisi bomba attı abi.
Bombacı mı? Şu mu lan? Sen misin lan?
Bomba gördüm abi.
Bomberman.
Aynen bombacı var, bombacı.
Kes onu.
Kestim kanka.
Şak.
Bir de bunların şeyi mi var lan?
Bu noob'lar da kim?
Booster'ı var bunların.
Ne?
Bunlara boost veren var.
Beyler yerdekileri
Aynen abi, buffer'ları var.
toplarsanız size daha iyi yardımcı olabilirim.
Niye? Ne alaka?
Basıyor.
Biliyorsun <laughs> kasıyor çünkü yerdeki.
<laughs> Abi ya yapma.
Nedense abi yerdeki eşyalar yakınlaşınca kasıyor abi.
Ah fişik.
Aynen, onun da çözümünü bilen varsa lütfen.
VS'de filan kas. Bence çözümü git yeni bir ekran kartı al kendine.
Abi ne çöp. Aynen.
<laughs> Neyse.
<laughs> Yok ya, belki oyun içi ayarlardan düzeltilebilir.
Yok kanka, oyun hikayeleri daha ne yapacaksın?
Biliyor musun? Mesela NPC'lere yaklaşınca da öyle olur.
Oha.
Mavi parlak ışıklarda öyle oluyordur o zaman bence.
Aynen onun yakınındaki renkler.
<laughs> Mavi parlak ışık.
Bu ne lan?
<laughs> Abi lan düştüm.
Bu ne oğlum? Düşmeyin.
Oo çok güzel, enfes. Tuzak var.
Yalnız siz niye öyle bir şey yaptınız? Ben geçtim.
Bir dakika, what the fuck.
İkiniz de düştünüz mü? Yok.
Tekrar tekrar geri dönüyorum ben.
Hayır ben geliyorum. <laughs> O.
Oha.
Abi bu ne, puzzle gibi yapmışlar burayı.
İyiymiş lan. Güzelmiş ha, sevdim. Tuzak tuzak.
Aynen, ben de sevdim.
Bekle bekle. Onu açma
Ve
Çok zor.
Berk bir dakika.
niye?
Diğer de gelsin şimdi bir şey fırlar buraya.
<laughs> Zıplaya zıplaya geliyorum.
Diğer anahtarı etkinleştirmedin diyor. Neyi etkinleştirmedik?
Ne?
Oo sıçtık beyler sıçtık. Diğer anahtarı etkinleşti.
<laughs> Ben daha yeni geldim.
Geri
Siz gidin.
Gel bir.
gidelim. Sen şu aşağıda mı
Etkinleştir onu.
Oo.
acaba?
Buraya gelin bakayım, geçebiliyor muyuz?
Geçeriz de bence bir şeyi şurayı açalım.
Ya yok bir şey yok.
Güzel bir şey çıkar
Bir
Gel gel gel.
bence.
geçelim. Bir gel.
Gel gel.
Berk bir gel.
Gel la gel.
Gidebiliyorsak sorun yoktur abi.
Ha bak NP.
Aynen.
Ama güzel bir şey çıkar bence oradan. Kaçırdık yani. Bak geri gidemiyoruz.
Ya.
Şöyle.
Boş ver abi.
Yalnız burası da şekilmiş. Çok sevdim.
Aynen bayağı güzel.
Yakında boss gelecek ya.
Beyler beyler atlayacak bir üstümüze.
Geçit açıldı.
Açılmıyor mu?
Geçit açıldı diyor.
Bu açılmıyor.
Beyler burası açıldı burası.
Bence şuradan gideceğiz. Yo açıktı.
Aynen tamam.
Ha tamam, orası değildi.
Ya, oğlum. Şimdi sola çıkacak. Hadi be.
<laughs> O çıktı.
Ha.
Canavar çağrıldı mı?
Aynen. Hep öyle diyor oğlum. Yeni mi fark ediyorsun?
Aynen lan.
Yo, canavar çağrıldı mı diyordu. Hiç fark etmemiştim.
Aynen.
Ben de hiç fark etmemiştim lan.
Abi şu iskeletlerin üzerine sağ tıkla atlamak çok...
Ben şu canları falan alın lan, öleceksiniz.
Aynen.
Aa çıkmazmış.
Şu... <laughs>
Ah be.
Benimki seninki eşitlendi. Diğer sorun yok.
<laughs>
Hah.
Aynen.
En sonunda açtık.
Şimdi burada. Oo chest.
Chest mi var?
Aç sen.
Minecraft.
Sen topla.
Oo beyler.
Aa.
Mühür taşını kırmak için tüm partinin toplanması lazım. Hadi diğer.
Tamam.
Seni bekliyoruz.
Abi öf, bir gümüşün neyini alıyorum ben ya.
Bekleniyorsunuz.
Tamam.
Buradan gidilse keşke.
Berk gel gel.
Tamam buradayım oğlum ben.
Girmeyin lan şu portalın dibine dibine.
Güzel sesler.
Tamamdır.
Uuu.
Mantikor. Monitör müydü?
Mantikor.
Monitör ne lan?
Minotaur abi.
Minotaur.
Minotor.
Ama Minotaur yazıyor.
Hayır, Minotor.
İlk başta antikor dedi ya.
Abi monitör dedim, monitör.
Antikor. <laughs>
<laughs>
Monitör bir de. <laughs>
Videonun adını monitör koyacağım. Monitör nedir ya?
Monitör.
Allah.
Aslında yakın şeyler de işte.
Minotaur.
Monitör. Aynen yakın şeyler.
O beyler beyler buffer. Fuck you.
Oo. Bana nasıl koydu?
Ana nasıl koydular?
İyi koyuyorum lan aslında galiba.
İyi koyuyorum lan aslında galiba.
<laughs> Aynen.
Cümle bozukluğunun.
OP. Abi çok iyi ya.
Tamam.
Hadi oğlum hadi açın şu kapıyı.
Açtık gidiyoruz.
Tabii önden direkt yardırıyor diğer.
Abanıyorum. Aha.
Ha.
Uf. Anam.
Uş.
What the fuck?
Abi Minotaur laglı.
Bumçak.
İçinden geçtim lan.
Bumçak.
Bu boss mu?
Evet.
<laughs> Hayır bence değildir.
Sanmıyorum.
Sinematik çıkmadı.
Çünkü arkada bir taş var.
Mini boss abi.
Ve kapı var. Kırıyorum taşı. Yeah.
Bir şey geldi mi?
Hemen taşı kıracağım, kesemeyeceğiz.
Dur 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 dur. Şey yap.
Minotaur bağırdı abi bize az önce, fark ettiniz mi?
Canı çoğaldı yalnız.
Abi ne oldu?
Bitmişti neredeyse, yarıya indi tekrar.
Hiç ona bakmadım.
Diğer bu arada neredesin?
Taş kırılmıyor kanka.
Kırma işte. Demek ki kırmamız gerekmiyor.
Kadim ayakkabı turuncu.
Seviye atladım kanka ben.
Hadi bana gelsin.
Oha.
Aynen.
Benim de 98.
Ya of.
Bana geldi çünkü benim içindi kanka.
Berhan'a git.
Hadi be.
Yo öyle gelmiyor ki.
Aynen.
Bana başkalarının itemi geliyor.
Yani ya ama yani zaten benim içindi. Gelmesi iyi oldu.
Aynen. Zaten sana verirdik.
Babında söyle.
<laughs> Aa, Basitonix geldi bana, oley.
Adamsınız.
Yalnız ben hala şu taşı kıramadım.
Kırma. Zaten demek ki kırılmıyor kıramıyorsan.
Olsun, ben bunu kıracağım.
Beyin.
Kırılmıyorsa da bug'ına gireceğim.
<laughs> Kırılsın.
Aynen.
Hadi tamam.
Oo!
Kırdı.
Slotu kestik diye çünkü.
Aynen.
Çok saçma bir şey yalnız.
<laughs>
Neden?
Slot kesmeden önce kıramıyoruz.
Abi geçmeyesin diye.
Bence tam slotu kestiğinizde son vuruşu attım. Aha geldik.
Yalnız çok cool bir mekan ha.
Aynen.
<laughs> Keşke
Daha.
<laughs> Hemen duvara abanıyor.
kalsaydık burada ya. Of. <laughs> Uf.
Abi ya şuraya bak lan.
Boss tam. Oo!
Siktir. Çok iyi lan.
<laughs>
<laughs>
Boss'u
Evet geliyor.
Hadi.
Geliyor beyler geliyor.
göremiyoruz.
Ah siktir.
Vasi.
Beler demiştim ejderha diye.
Ah.
Bu da ne?
<clears throat> Bu da ne?
Yalnız çok yakışıklıymış ya. Böyle böyle.
Aynen abi çok cool değil mi ya?
Cidden.
Oğlum çok sevdiğim.
Oo.
Oh!
<laughs>
İlk defa sevdiğim bir boss. Ve iyi koydum.
Yuh. Götüne götüne vurun.
Abi bu şey yemiyor galiba.
Zayıf yerleri bacaklarıdır falan.
Buna bir şey yapamıyoruz ha. Bu boss'a bir şey yapamıyoruz.
Nasıl yapamıyoruz lan?
Yani şey yemiyor bu, nedir?
Nasıl yapıyorum? Oha yalnız çok iyi yapmışlar. Tebrik ediyorum.
Spam yemiyor.
Abi sonraki bossları görsem de Green Dragon falan.
Yalnız ya, görüntü kalitesi benim düşükte olmasına rağmen ben bu kadar beğendiysem
Aynen. Bir de beni düşün. Bir.
yüksekte oynayan varsa yani
Ne yapıyor lan beni?
Oha! Dondu oyun.
bağlantı kesildi deme.
Ah tamam geldim.
Oh var ya.
Of var ya.
Vallahi kafa atardım.
Aynen ben de. Ve bir an sizin sesinizi de duyamadım.
Maalesef.
Korktum var ya. Aa öldüm.
Abi iyi kaçtım diyenler beğensin.
Aa öldüm.
<laughs> İyi kaçtım diyenler videoyu beğensin.
<laughs>
<laughs> Tamam, iyi kesti diyenler <laughs> beğensin.
En çok damage'i diğer atıyor diyenler beğenmesin falan.
Dislike yeriz.
Çok noobsunuz diyorsanız da beğenebilirsiniz.
Ah. Pismiş. Yani.
<laughs> Her boku beğenin fe.
Her türlü beğenin işte ya oh. Abi bak bak.
Şak.
Bak görüyor musun bana nasıl bakıyor, bak bak.
Beğenin de para gelsin bize. Sonra diğer bir bilgisayar alalım kasmasın.
<laughs>
Yazık.
Yalnız beğenince para gelmiyor.
Biliyoruz.
Aynen.
Ya lafın gelişi diyorum abi, her şeye beğenin diyorsunuz ya.
Para mı kazanıyoruz oğlum bu işten sonra?
Hayır.
Aynen lan. Para kazansak şu an benim bilgisayarım vardı.
Evet.
<laughs> Bilgisayarı vardı çocuğun.
<laughs> Şu an yok yani. Telefondan oynuyorum.
<laughs>
<laughs> Play Store'dan indirebilirsiniz.
<laughs> Aynen. Ya da hesap makinesinden.
<laughs>
<laughs>
Oh yeah. Ben tosttan oynuyordum kanka.
Defterden. Tost makinesi.
Uy.
Oho!
Üçümüzü de şey yaptı ha.
Lan çok iyi.
Nerede la?
Görünmez oldu.
Nerede bu? Lan?
Ha havaya uçmuş beyler.
Lan bok atıyor, bok atıyor, kaç.
Kemik yağdırıyor. <laughs>
<laughs>
Oğlum vallahi bok atıyor bak. Söyle.
Öldüm abi. Abi çok iyi ya.
Tebrik ederim yalnız.
Of. Müthiş abi.
Abi yani.
Adam öldüğüne seviniyor <laughs> ya.
Abi tabi lan bu boss seni öldürürse.
Tabii lan.
Oğlum.
Onur abi bu boss'u.
Abi.
Berbere kaçın.
Kaçın kaçın kaçın.
Koşun koşun.
Full koş.
Aa!
Ağzıma etti, ağzıma etti.
<laughs> Yalnız abi hepimiz ayrı yerlerdeydik.
Bana vurdu.
Bütün map'e vurdu.
<laughs> Aynen lan.
Aynen kaçılmıyor beyler.
Oha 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 öleceğim.
Ben o ölecektim, ölmeyeceğim ama artık.
Çok iyi ya.
Oha öldüm.
Ölmeyin oğlum o kadar.
Ölmüyoruz oğlum.
Ya gerek yok.
Ben hiç ölmedim mesela abi.
Çünkü full ben dalıyorum.
Yürü git lan.
Demeçleri kim attı?
Kaçın!
En çok damage'i ben alıyorum abi.
En köşeye gidin.
Ah! En köşeye gidiyordum.
Aa, acaba tam o anda şey mi yapacağız? Zıplayacak mıyız?
Aa, aa, yo ne alaka?
Zannetmiyorum pek.
Bence
Bence abi
Bu
aa.
tam o anda buraya gideceğiz.
Berk.
Evet.
Bu neydi be abi?
<laughs> Direkt bana geldi, gördün mü?
Beyler yalnız müthiş bir şeymiş.
Bence oturursan vurmaz.
Allahu Ekber.
Bence tam o anda zıplayacağız. Sana dalıyor.
Bak kanka oturuyorum.
Beyler ah!
Oturuyorum bütün bok Berhan'a gidiyor.
<laughs> Oo.
Bas.
Abi zıplayamıyoruz da ya.
<laughs>
Çok ani yapıyor.
Müthiş bir
Bak bana
Bana bak
şey ya.
nedense bana kafayı taktı bu.
lan.
Boss bana taktı abi.
Abi herkese kafayı takıyor.
Oba fake attım.
Ah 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 ah.
Bu arada canı ne kadar abi?
Bilmiyoruz.
2 saattir dalıyoruz ama.
Ben abi baya
Az kalmış, çeyrek canı kalmış.
tekrar öleceğim.
Ölmeyin ya.
Öl öl. Ölmek güzeldir.
Abi ölünce ne olacak ya? Bundan yani daha böyle bir sağlam boss geleceğini düşünmüyorum bir süre.
Aa beni bırak, beni bırak, beni bırak.
Bir süre. Ah beyler sıçtık. O, beyler yukarı bakın.
Beyler bak oturun, sakin olun.
Allah!
<laughs> Heyecana gelmezseniz vurmaz be.
<laughs>
Beyler yalnız cidden götünden atıyor.
Abi zıplayınca da kurtulamıyorsun ya vuruşundan.
<laughs> Üstüme bindi lan.
Beyler. Yalnız cidden götünden atıyormuş o şeyleri, dikenleri.
Evet.
Diyorum oğlum size.
Şaka yaptım. Kuyruğundan atıyor abi.
Siz dalga mı geçiyorum sanıyorsunuz?
Ya var ya.
Ah!
Beyler sakin olun ve oturun.
Oğlum kurtulamıyoruz
Aa.
<laughs>
ya.
<laughs>
Hop.
Oh!
<laughs>
Zıplayamadım. <laughs>
Abi çok korkunç ya. Git şuradan.
Abi süper ya. Adam kesiyor abi hepimizi.
Aa!
<laughs>
Aa! <laughs>
Vurun kahpeye.
Abi.
Zıpla.
Şimdi abi işe yaramıyor.
Zıpla. Oldu lan. Zıpladım.
Oha. Zamanlaman süper.
I am canlanmak. Where is my boss?
Ya abi nasıl vuracağım ben buna? Vuramıyorum. <laughs> Bu boss'a nasıl vuruluyor?
Beyler ölün ölün. Öl öl.
<laughs>
Öl lan öl.
Ben yukarıda.
Ya.
Abi bak sakin olun ve oturun.
Of.
Ana.
Abi çok ani indi ya. Oha sanırım kaçtım.
Kim?
Ben.
Ya abi tam ayağa kalktığımda vurdum ya.
Öl.
Acaba nerede vurmuyor bu boss?
Bilmiyorum. İlla ki bir püf noktası vardır.
Aynen bir kaçış şeyi vardır ya.
Öleceğim tekrar abi.
Şimdi zıplayın abi, dur bekle.
Baa!
Boklarını attı 3 saniye.
Yanlış zamanda zıpladım.
1, 2, 3 zıpla. Hadi be.
<laughs>
<laughs>
Zıpla.
Ah! Öldüm.
Abi yok ya.
İşe yaramadı abi.
<laughs> Yemedi.
Aa işe yaradı. Yok işe yaramadı.
Beyler yalnız bu ruh olunca biz baykuş mu oluyoruz? Ben onu anlamadım.
<laughs>
Ağzıma etti, ağzıma etti.
Ya abi bir kalkma ya.
Kaç kaç, bokunu atmasın.
Oo beyler ağzınıza sıçıyor.
Ne oldu orada? Can, can. Ha.
Pot içme abi ya, ne gerek var? Ölüyoruz işte.
Hani öl canlan, öl canlan.
Ölme oğlum işte. Belki bir daha ölürsün.
Oh!
Bir ölmedi ya.
Aynen lan.
Ya yukarı çıkmasa ölmüştü abi ya.
Ya yeter ama. Tam o inerken skill basacak.
Oo kaçtım.
Yok ya, bir daha öldüm. Bir kere daha öldüm. İçim <laughs> bakış açısı.
Bir kere daha öldük. Yine öldük.
Yine ölüyor.
Abi neyse.
Fena.
Neyse ya ben keseyim artık şu boss'u, yeter.
Yani.
Ha, 2 saattir kesmiyordun, yeni başladın kes.
Tabii oğlum.
Ölecek lan yanlış şaka maka. Ya!
Ya. <laughs> Oğlum kime atıyor şu dikenleri?
Abi vay bana atıyor abi.
Günlük canlanma hakkımı bitireceğim abi.
Bütün bok bok götürüyor lan üstüm.
<laughs> Dedim sen oğlum bok atıyor bok.
Zehirlendim.
Oha yalnız 2K vurdum.
Öl ya. Niye bana saldırıyor bu?
Beyler çok azıcık canı kaldı. Beyler öleceğim.
Beyler hepimize.
Ölmemem lazım.
Ben öldürdüm.
Oo kestik.
Lan 42 bakır mı düşer abi bunun içinden ya?
Ben kestim ha.
Kadim küre bana geldi.
Harbi mi?
Ne oluyor anasını satayım.
<laughs>
Aha. Abi bana adam akıllı bir şey gelmedi. Gelmedi ki.
Beyler beyler.
Berhan gidiyor beyler. Görüyorsunuz.
Of en zor kapışma ya.
Beyler DD yaptık yalnız. <laughs> Aceleci üçlü.
Ha.
Vah.
Ah
<laughs>
O şeyi nasıl
aldın bana da.
Vah.
kullanıyoruz onu da öğretin bana.
Boyutsal anahtarı.
Büyüteci.
Oo boyutsal.
Aynen.
Büyüteci nasıl kullanıyoruz?
Bilmiyoruz. Beyler beyler tavşan tavşan.
Kanka gidiyorsun.
O neredesin?
Where's my tavşan? Ha orada. Şerefsiz gel buraya.
Beyler yalnız var ya ne itemler çıkmış.
Aa oğlum bu sefer ilk ben açacağım.
Ben aç. Ah tamam.
Bak oğlum ilklerde açana güzel şeyler geliyor.
Oho.
Tamam.
Yo.
Bak gördün mü? Şimdi Berhan da açacak, bir şey çıkmayacak.
De ben açayım.
Görürüz.
Bence kişiye göre abi.
Diğer.
Vas.
<laughs>
Bana bir şey çıkmıyor yani direkt. <laughs> Size çıkıyor.
O bana da hiç çıkmıyordu. O 50 tane şeyim var lan.
Beyler.
Boyutsal kristal parçası.
Level atladık da hiçbir bok olmadı. Neyse hadi çıkabiliriz artık.
Kadim küre. Efsuncu.
Ve bitireceğiz.
Evet, alacak olan varsa yorum atsın.
Beyler oha epik ayakkabı çıkmış bana.
Harika.
Efsuncu için ben bunu satarım bayağı pahalıya.
Bana da epik. Ya abi neden hepimize efsuncu itemleri çıkıyor?
Bilmiyorum.
Neyse. Hadi çıkalım.
Bana da öyle çıkmıştı.
Beyler hemen geliyorum, siz devam edin.
Tamam. <laughs> Birden sessizleşti böyle.
<laughs>
<laughs> Ok. Tamam gel.
Olmadığı halde dışlandı çocuk.
Aynen. <laughs> Ne yapak?
Abi sen ne kadar erken geliyorsun ya.
Geldim tamam.
Erken gelmiyorum ya.
Why are you bothering me?
O ne diyor? Hi bother and me mi dedi?
Abi ya bayağı koydu lan boss.
Aynen ya.
Aynen.
I hope you'll be stronger the next time we meet.
Triana.
Ah çok yoruldum lan.
Ha.
Tiana. Abi ben Tiana'yı sevmeye başladım.
Argenta ile diş budak harabelerinde.
Bu Argenta vardı değil mi? Dur onu satmayalım.
Aynen Argenta.
Hiç.
Argenta mı Argenta mı?
Neyse. Burada
Argent abi.
Bence de.
abi ismini söylemenize gerek yok. Abdullah'ın kızı.
<laughs> Aynen.
Dayısının gülü.
İşimize yarayan tek... Oo, bende bir item 33 gümüş ediyor.
Çok fazla.
Oo.
Çok fazla.
<laughs> Bence de. Hadi.
Hadi.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Evet burada bitirelim bence.
Olabilir.
Konuşmayak mı? Oo.
Ne konuşacağız? Ha?
Şeyle işte.
Ha, aynen.
Aa, olağanüstü sarı kurye kuş çıktı.
Aynen konuşalım gidip.
Gelin gelin.
<laughs> Diğer Argenta.
<laughs>
Aynen yapamıyor Argenta'sı.
Abi ya 100 tane boyutsal kristal parçası oldu.
Uuu, uuu. <laughs> Neyse.
Ova, ova.
Bugün o sesi çok çıkardım.
Aynen bu kadar yeter.
Uuu.
Oh, ölüyorum lan.
Diş budak. Diş budak nedir abi? Diş budakmış lan. Aa, iyi, iyi lan o. Diş budak.
Harbiden lan diş budakmış. Ben bunu şuna kadar hep...
Ben onu hep diş budak diye okurdum lan.
Ben de dış budak <laughs> diye okudum.
I'm surprised to
<laughs> Ben
Lan.
see you still alive, you bumbling fool.
okumadığım için okumuşumdur belki de.
Hubbard beyler.
Yalnız Q'ya basacağım abi. İkide bir F'ye basıyorum. Hubbard. Hadi Hubbard'a. Abi o şerefsiz gözlüklü piç.
Aynen.
Darkness is upon us.
Sinir oluyorum.
Train harder if you want to live.
Berk.
Hubbard. Abi bu adamın ismini hep farklı bir şeye <laughs> benzetmişimdir.
Hubbard. Neye?
Hubbard.
Neye? Ne?
Neye benzetebilirim? Abi şu.
Hubbard.
Hiçbir şey aklıma gelmedi. İngilizce mi Türkçe mi?
Abi bana da hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Türkçe.
Hubbard'la neye benzetebilirsin?
Hubbard. Ne olabilir lan?
Ne? Neyse neyse sorun yok.
Video dışında
Ulan.
Anlayan varsa yorum atsın.
söylersin. <laughs>
<laughs> Beğeni de atın.
Abi yani bence kimse anlamadı ama.
Beğeni de atın beyler.
Abi Hubbard.
If you got time to idle there, why not help
Yalnız 22 level'ın görevini yapıyormuşuz.
Aynen.
me out in repairing the airship?
Hayvan biz.
Bir dakika, ya bir kız izliyorsa?
Ah.
Bayan <laughs> lütfen videomuzu beğen.
That should hold it for a while.
Abi.
<laughs> Tamam ama fazla bağırmadan.
Abi yine Hubbard'la konuş.
What's up?
Evet Hubbard. Ya abi bu ne ya? Oyuncağınız mıyım?
<laughs> Abi Nost'ta da böyle yapıyorlardı ya.
Git iki adım yürü konuş işte.
Oha beyler, 24 level olmamızı istiyor.
Oha. Oo ne güzel lan.
Aa.
Sıçtık.
What are you doing here?
Yo bence çok iyi. Ya şimdi şöyle bir şey oluyor.
Yan görev yapacağız.
Video. O zaman yan görevleri çekeceğiz bu sefer.
Ah. Olabilir.
Büyük ihtimal
Ah, beating up
Çünkü abi 5 level var.
evet.
monsters sure sounds like fun.
Yan görev çekmeyeceğiz de ne yapacağız? Ya da yan
Bilmiyorum. Çekmeyebiliriz. Zaten ilerideyiz. Yani şöyle söyleyeyim. Videoları biraz geç paylaşıyoruz arkadaşlar.
Hem de bayağı.
he, yani uzun sürüyor zaten.
Bayağı değil ya. Biraz.
Bayağı geç abi.
Yani.
Yok abi ne bayağı.
Bence de bayağı değil. İşte
Hepsini bir günde falan işte. Bir tane bir günde bir tane.
aynen. Siz bunu ne zaman görürsünüz? 5-6 gün sonra görürsünüz bu videoyu büyük ihtimalle. Aynen.
Gördüklerinde de 5-6 gün sonra ne göreceklerini düşünecek.
Abi çok pis paradoksa düştük ama koyayım.
Ne oluyor lan? Bak bak bak, Berhan ışınlanıyor abi.
Evet.
Bilmiyorum, ben Berhan'ı göremiyorum.
Gördün değil mi? Abi çok manyak bir şey oluyor.
Neyse, niye buna geldiniz? Neyse ya, ben videoyu bitiriyorum. Bana ne oğlum?
Bilmiyorum. Niye geldik?
Beyler videoyu bitirsek ölürüz şimdi. 31 altınım var.
Çabuk harca onu.
<laughs> Bir dahaki videoları çekemeyiz.
<laughs> Neyse burada bitirelim.
Neye niye satıyorsun?
Bir dahaki bölüme görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.